Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümümüzle daha karşınızdayız. Bugün yine her zaman gibi rehberimiz var. Ee, arkadaşlar tabii bu rehberin şifresini en son vereceğim. Çünkü e, bunu yaptığınızda, arkadaşlar videoyu izlediğinizde emin olmak istiyorum. Videonun sonuna lütfen atlamayınız arkadaşlar. Şimdi burada wurst nokta zip'imiz var. Bunu açıyoruz. Rar'ın içinde işte tabii e, link de atacağım. Rar'ın içinde wurst nokta rar'ın içinde bir tane şey wurst nokta zip'imiz var. Nerede bakayım arkadaşlar? Kaybettim. Hı. Şimdi başlatımızı açıyoruz arkadaşlar. Yine app data'dan arkadaşlar app data'dan Minecraft'tan e, versiyonumuza giriyoruz. Arkadaşlar şimdi önce Minecraft'ımızı bir açalım. Ee, aşağı açılana kadar ben şimdi bunu e, videoyu durduruyorum. Ve şu an Minecraft'ımız açılsın. Evet arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Burada Edit Profile'dan Wurst diye bir versiyon yok. Şimdi Wurst nokta zip'in içindeki Wurst'u bu versiyonumuzun içine atıyoruz. Evet arkadaşlar versiyonun içine atıyoruz. Şey dondu galiba, bekleyin. Evet geldim. Şimdi sizden parola isteyecek. Bunun parolasını. Arkadaşlar bu parolayı en sonunda size vereceğim ben. Arkadaşlar parolayı niye direkt şimdi vermiyorum? Çünkü videoyu izlediğinizden emin olmak istiyorum. Parolayı giriyorsunuz. Buraya geldi şimdi. Wurst nokta e, noktası yok. Minecraft'ımızı açıyoruz tekrar. İşte gördüğünüz gibi şu an Wurst'umuz burada ve geldi şu an. Arkadaşlar bir saniye. <laughs> Sanırım arkadaşlar bir bug'ını buldum bunun. Arkadaşlar bunun bug'ını buldum. Neyse şimdi Wurst'umuz burada ve hazır şu an görmüş olduğunuz gibi. Ee, şu an burada. Kapatalım bunu. Şimdi buna bakıyoruz. Aa, Ayşe gitti şimdi.
Arkadaşlar hmm, kısa yol falan yok mu ya? Hı. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim bir burada, ah bu ne? Wurst burada arkadaşlar hazır. Wurst'u seçiyoruz. Save profile diyoruz. Evet arkadaşlar, e, yüklememiz bu kadar. Şimdi şifreleri söylüyorum. Ee, arkadaşlar şifre arkadaşlar söylüyorum. Söylemek üzereyim. Sö- söylüyorum. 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 Az kaldı. Az kaldı. W'si büyük Wurst aşağı. Şurada Wurst'un aynısını yazıyorsunuz. İşte gösteriyorum, gösteriyorum, gösteriyorum ve ha şey Wurst. Şifremiz bu şu an. İşte Wurst kurma rehberine hoş geldiniz. Wurst nokta zip'i açın. Aşağı. Başladıysa app data yazın. İşte işte benim anlattıklarım da aynı. Şifrede arkadaşlar bu Wurst'un şifresine arkadaşlar şur, şuradaki Wurst'un şifresi ne diye soracaksınız. Arkadaşlar e, bunun şifresi arkadaşlar bu Wurst kurmada, kurmanın içinde. <laughs> Söylemek istemedim. Geçer yani. Paketimi indirin yani. Paketimi indirin. Arkadaşlar, e, hepinize iyi seyirler dilerim. E, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar herkese çok iyi seyirler diliyorum. Bu arkadaşlar kalem modunda çok sevdim. Arkadaşlar kullanıyorum böyle. Arkadaşlar size bu videoda çok fena fark etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, e, özetini geçelim. Şimdi arkadaşlar bir özet geçeyim de öyle kapatayım. E, mantı, aa şey bir de daha şeyi anlatacağım ben size. Peki. Şimdi ikinci video büyük ihtimalle sıçrar zaten. Şimdi biz şu an ne yaptık? Şu an biz internetten benim indirmiş olduğum ve McAfee ve Windows güvenlik duvarı tarafından e, ve Windows e, adı neydir?
Hmm, Windows Defender tarafından taranmış olan paketi alıyoruz. Paketi indirdik. Ve e, biz Minecraft'ta bunu bir e, normal bir versiyon olarak tanıttık. Ve şu an Minecraft bu versiyonu kesinlikle tanıyor arkadaşlar. Bu size update yazacak arkadaşlar. E, game arkadaşlar. Şimdi önce play diyoruz ve ben yüklenme aşamasını geçiyorum. Evet arkadaşlar, e, şu an yüklenme aşamasında şöyle yanda T şey, şöyle arkadaşlar yanda T N T'ler, e, sonra loading yazısı, şey, e, tanıtım amacı, şuradaki Wurst yazısı. Arkadaşlar yüklenme aşaması, yani yüklenme aşaması böyle yani. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi e, nelerimiz var şimdi? Şurada Wurst yazımız. Arkadaşlar bunu Wurst olduğunu e, vurgulamak için Wurst yazımız. E, Wurst'un arkadaşlar yani bu app şu an mine, bu arkadaşlar bu Wurst'umuzun tüm telif haklarının alındığına dair bir yazı. Ee, işte bunlar da bağlantıları, işte bunu ulaşıp ulaşabilmek için Wurst'un sitesi arkadaşlar, sizde bir ihtimalle böyle haberler çıkacak böyle Wurst'la ilgili. Ve işte Alt Manager'ımız var. Alt Manager e, Minecraft e, account'ları almamıza yarıyor. Yani şey e, random. İşte bunların hepsi cracked galiba. İşte bu username'lerin hepsi crack galiba, emin değilim. E, evet işte bunların hepsi hiçbir şey şey değil. Şimdi arkadaşlar ben tek oyunculuğu da göstereceğim. Arkadaşlar e, şey yapamadım. Video. Videolarımı burada çekebilirim arkadaşlar bu bölümde. Hmm. Terbiyesiz oyun.
Arkadaşlar ben e, dünya oluş, aşağı, oluşturma aşamasını geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu yanda Wurst yazımız yine. Burada arkadaşlar e, bunu nasıl açacağınızı göstereceğim. Sonra arkadaşlar e, ana menüdeki E S C bastığınızda Wurst Options yazısı. Bu options'ımıza girelim. Click Friends açar yani e, bunu kapatacağım ben. Mod list auto. Şey Wurst News off yaptım. Analytics X off. Açar. Evet işte. İşte buradan ayarlarımızı yapabiliriz. Şimdi ee, şimdi sol, e, sol en altta bir tane C T R L tuşu var arkadaşlar. Sol en alttaki C T R L'ye basıyoruz ve bu çıkıyor. Şimdi bizim op hack'imiz nasıl olacak? Ee, arkadaşlar şimdi e, biraz arkadaşlar sol alttaki C T R L'ye basarak